Merhaba arkadaşlar. Microsoft Access'te form tasarımı menüsüne devam ediyoruz. Şöyle daha önce oluştur bölümünden form tasarımını, yani boş form yapısını kullanarak form tasarlamıştık. Şimdi bu form üzerinde bazı özellikleri görmeye sizlerle birlikte devam edeceğiz. Öncelikle şöyle bir form tasarım menüsünün tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Bunun öncesinde önceki videoda unuttuğum bir şey vardı. Şöyle özellikle kolay bir şekilde veriyi eklemek adına. Hatırlarsanız şöyle yapmıştık önceki videoda. Şöyle bir buton oluşturmuş, daha doğrusu metin kutusu oluşturmuştuk. Bunu doğrudan yazar düzenleme ekranındaki, işte daha doğrusu tablosundaki genel yazım türüyle bağdaştırmak istiyorsanız yapacağınız işlem şuydu. Şöyle boş gri alana tıklıyorum. Burada kağıt kaynağının yazarlar olduğundan emin oluyorum. Şuradaki ilişkisiz yazan yere tıklıyorum ve genel yazım türü şeklinde yazıyorum. Buradaki ifadenin şuradaki yazarlar tablosundaki şu alanın ismiyle aynı olmasına dikkat ediyorum. Artık o veriyi görebiliyorduk. Farklı bir yöntem kullanalım. Aynı görevi yapmak için. Şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Form tasarım menüsünde var olan alan ekle. Bakın buradan doğrudan sürükle bırak yöntemiyle ilgili alanı ekleyebilirsiniz. Tekrar oraya işte şunu bunu yazmanıza gerek yok. Ya da diğer tablolardan da herhangi bir alan ekleyebilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir yöntem. Şöyle form görünümüne geçtiğimde dikkat ederseniz aynı şekilde verileri gösterdiğini görebiliriz. Şöyle şunu silelim. Hatta şunu silelim. Metin 50 yazıyor. Şöyle yukarıya taşıyalım ve yazıyı düzeltelim. Genel yazım türü şeklinde düzenledik. Şimdi bazı düzenlemeler yapalım arkadaşlar sizlerle. Hatta şunu da büyütelim. Şimdi şurada özellikle düzenleme ile ilgili seçenekler var düzen menüsünde. Onları da kullanmak istiyorum. Şöyle rastgele de koyalım hatta bunları. Şimdi arkadaşlar öncelikle form tasarım menüsünde şöyle görünüm var. Farklı görünüm türlerimiz var. Form görünümü, veri sayfası görünümü ve düzen görünümü. Bunları daha önce görmüştük zaten. Tasarım görünümünden devam edelim. Form tasarım menüsünde şunlar düzen, tema ile ilgili şeyler, yazı tipleri ile ilgili aramalar. Çok uğraşacağımız bir alan değil. Şurada bizim form denetimlerimiz var. Burada mesela metin kutusunu daha önce kullanmıştık. Etiketi kullanmıştık. Bir yazı yazmak istiyorsanız işte copyright yazalım şöyle. Right şeklinde yazdık.
Şöyle bu metni düzenlemek istiyorsanız biçim menüsünü kullanıyoruz genellikle. İtalik yazalım, kalın yazalım, ortalayalım, arka planını beyaz yapalım, şöyle biraz küçültelim gibi düzenlemeleri buradan yapabiliyorsunuz. Biçim menüsünden şekille ilgili hemen hemen her düzenlemeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada arka plana resim atama da dahil. Şöyle bir tane de resim atayalım. Daha önce hiç atamamıştık. Şunu atayalım. Arka plan resmi. Bu arada yazılarımız biraz zor gözükmeye başladı. Şuradaki CTRL tuşuna basarak dördünü de seçiyorum. Ve hatta şundan arka planı beyaz yapayım. Şöyle net gözüksün. Şimdi biçim menüsünde hazır form tasarımından biçim menüsüne gelmişken bazı özellikler de görelim. Şuradaki form var. Bu formun üzerindeki tüm elementleri gösteriyor bakın. İlgili unsuru seçiyorsunuz. Bak kayıt ekle, komut 11 misal. Metin 3 hangisiymiş bu. Bunları seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim form tasarım menüsüne. Biçim menüsünü kısaca geçtim. Diğer tarafları aynı zaten. Burada ekstra farklı olan bir bu var. Onun dışında şekil dolgusu, şekil anahtarı gibi yapılar var. Onlar hemen hemen tüm Word programlarında aynı. İçerikler düzenlemek istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim form tasarım menüsünde. Buton ekledik zaten sizlerle. Bir tane daha buton ekleyelim. Atıyorum bu butonun ismi de formu kapatma butonu olsun. Bakın burada rapor işlemleri, form işlemleri, formu kapat olsun. Formu kapat. Kapat olsun hatta direkt ileri son şeklinde butonumuzu oluşturmuş olduk. Burada sekme denetimi var. Bu gezinti menüsü gibi hatırlarsanız şurada oluşturda gezinti diye bir menümüz vardı. Buna benzer bir yapı. Ama bunun içerisinde formları yerleştirmiyorsunuz. Bunun içerisine alt unsurları yerleştiriyorsunuz. Atıyorum şuraya bir tane işte metin kutusu yerleştirelim. Şu an sayfa 56'nın içerisinde bir metin kutusu yerleştirmiş olduk. Sayfa 57'nin içerisine bir tane düğme yerleştirelim. İşte atıyorum oraya bir düğme yerleştirmiş olduk gibi düşünebilirsiniz. Şöyle delete'ye basarak siliyorum bu nesneyi. Burada çok sayıda nesne var. Bunlardan işte özellikle göstereceğimiz mesela gezinti denetimi. Şuradaki yapının aynısı. Şu gezinti yapısının biz birazcık daha bize tasarımının bize bizim düzenlememize imkan verecek şekilde sunulmuş hali olarak düşünebilirsiniz. Şöyle tıkladım. Bakın yeni ekle ve ilişkisiz alanı geldi. Şöyle delete ile silelim bunu biz. Aksi halde çok uğraştıracak bizi. Bu arada şuna da dikkat edin arkadaşlar. Şu an arka planda büyük bir resim olduğu için görüntü donuyor. Bu arka planı kaldırabiliyor muyuz? Ona sonra bakalım. Çok da uğraşmayalım.
Şöyle biraz küçülttüm. Bu arada şuna da dikkat edin. Bazen küçültemeyebilirsiniz. İçerisindeki nesne eğer form alanından büyükse küçültemezsiniz. Bakın çekiyorum. O halde yine de küçülmediğini söyleyebilirim. Şöyle biraz içeriği küçülttükten sonra küçültüyorum. Burada misal liste kutusu var. Liste kutusunu eklemek istiyorum. Diyorum ki misal yazarların listesi gözüksün. İstiyorsanız misal. Şöyle birleşik giriş kutusu sihirbazı geliyor karşıma. Bunun üzerinden doğrudan düzenleyebilirim. Ya da içerisindeki değerleri ben yazabilirim. Misal buraya işte atıyorum kişilerin cinsiyetini de alacaksanız erkek kadın şeklinde yazabilirsiniz. Şöyle erkek, bakın bir, kadın şeklinde yazdım. İleri, son diyelim. Bakın form görünümünden hemen bir bakalım nasıl gözüküyor diye. Bakın erkek kadın şeklinde gözüktüğünü görüyoruz. Tasarım görünümüne geçtik. Şöyle eğer başka bir formdan ya da tablodan veri almasını istiyorsanız onun için farklı bir yöntem var. Şöyle çiziyorum tekrar. Bakın birleşik giriş kutusu öğesinin değerleri başka bir tablo veya sorgudan almasını istiyorum. İleri diyorum. Misal yazarların adını soyadını göstersin. Yazar adı, soyadı. TC numarasını da göstersin. Şunu da yukarıya şöyle pardon geri alalım. Şuraya alalım. Uğraştırdı bizi. Şunu geri atalım. Şunu da geri atalım. Yazar adı, soyadı. TCNO ile sıralı şekilde gidecek. Yazar TCNO'ya göre sıralansın. Şu şekilde verileri aktaracak. İleri, son diyelim. Bir bakalım nasıl gösteriyor form elemanı. Bakın bu şekilde verilerin tablodan çekilerek gösterilmesini sağlıyorum arkadaşlar. Bunun daha ileri denetimleri var. Bunlar özellikle şuradaki özellik sayfasını açtığımızda şuradaki veri bölümünden denetim kaynağı. Bakın satır kaynağı türü. Mesela az önce değer listesi yapmıştık erkek kadın yaparken. Şimdi tablo sorgu burada bizim normal SQL sorgumuzu yazıyor. Dikkat ederseniz. SQL sorgusuna göre oluşturuyor. Bu birleşik giriş kutusunun içeriğini. Bu arada ESC'ye basalım. Eski hali gelsin. Bu liste kutusu olarak da geçiyor ya da drop down list olarak da geçiyor. Bakın farklı türde içerikler var. Liste kutusu var. Pardon, liste kutusu bu. Bu aşağı açılır menü. Şurada misal yazarın işte SMS onay izni, hani bazı web sayfalarında olur ya işte, ya da koşulları kabul ediyorum gibi onay kutusu şeklinde bir form elemanı ekleyebilirsiniz. Şöyle yerleştirelim. Bunu yazdık. Yan tarafına da hemen yazıyorum. Şöyle kuralları okudum, kabul ediyorum şeklinde form elemanını yerleştirmiş olduk. Bunun arka planında beyaz yapalım ki gözüksün. Şöyle form elemanını oluşturmuş olduk.
Şuradaki form elemanımız bizim seçiyorum ya da onaylıyorum ya da onaylamıyorum. Bu arada bu videoda form tasarımı özelliklerine devam ettik arkadaşlar. Bir sonraki videoda diğer bazı özelliklerini de göstereceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.